Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Cellar e, üçü bitireceğiz. Yani üçüncü aslında bodrum katı değil de e, terk edilmiş hastane mi, tımarhane mi, akıl hastanesi mi ne işte. Bugün onu bitireceğiz. Hemen başlayalım. Kolay, orta, zor. Biz her zamanki gibi ortada oynayacağız. Hadi bakalım. Başımıza neler gelecek bakın. Burası böyle bir yer. <laughs> Direkt kitap bulduk ve üstüne de anahtar. Kolay bir başlangıç oldu. Hemen bu kitabı alalım. Allahu Ekber. Dakika bir gol bir. Şu kitabı al. İşte her şeyin bedeli var. Allahu Ekber. İki oldu bak. Üçüncü de olursa şaşırmayacağım. Hangi tarafa gitsek? Buraya mı buraya mı? Bu arada müziğin sesi de bayağı bir ürkünç hani. Ya ben buradan gideceğim. Bismillah. Aha bir dolap var. E, öyle bir her yere bakalım. Ne olur ne olmaz. Açalım burayı. Oğlum nasıl gıcır diyor. Ey. Bu ne? Burası böyle gidiyor. Bir kapı daha. Hoppa çıkmadı. <laughs> Bakalım önce buralara. Gözden kaçmasın. Bir şey diyeyim mi şu an? Ee, belki de en tırsı. Aha bir kitap. Bak gördün mü? Çıkabiliyor. Köşelere bazen saklanıyor bu kitaplar. Yani daha doğrusu Slender'ına saklıyor. Şey diyordum, benim herhalde en ürktüğüm yer burası olur. Nedense bilmiyorum, böyle terk edilmiş akıl hastanelerinde falan çok ürküyorum ben. Bak yapma. Şuraya gerek. Neyse çok konuştuk. Ya etrafı şey yaptık işte. Gözledik. Daha da gerek yok artık. Görüneceği kadar görünüyor. Ürküteceği kadar da ürkütüyor zaten. Şuraya girelim arkadaşlar. Bir anda çıktı, anlamadım gitti. Neyse buraya girelim. Abi kitap daha bulduk. üç oldu. Güzel güzel. Aha. Önce buraya girelim. Dolabı sonra açarız. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Dur. Buraya da girelim hele. Burada da bir şey yok. Şimdi dolabı açalım. Bir tane anahtar çıktı. Güzel. Aa, çıkmadı. Tamam, her yeri araştırdık eminim. Buraların hepsi boşaldı. Diğer kitaplar karşı tarafta. Aa, buraya girmemişiz. Bakalım mı? Çıkmadı bir şey. Buraya gidelim. Oğlum nasıl bir kapı sesidir ya? Ya var ya. Anasını satayım, sanki yüz yıllık kimse girmemiş. Abi bismillah.
Ne var oğlum orada? Dur, kitabı sonra alırız. Şuraya bir girek hele. Git gel yapmayı sevmiyorum zaten. Kitabın da kaybolacağı yok herhalde. Bir de kayboluyormuş var ya. Geldi onu on saat ara. Alalım. dört oldu. Kilitli bir odayı açtık. Etrafa her yere bakalım. Bir şey çıkmadı. Hadi bu sefer dolabı açayım. Bir şey çıkmadı. Gir şuraya. Bismillah. Nasıl bir müziktir? Nasıl bir tımarhanedir? <laughs> Hastanedir. Terk edilmiş. Tam buralara da baktık. Eminim artık. Dört tane kitap da diğer odada. Şu bilgisayardaki çıkan şey var ya ilk başta. Hemen girelim. Hızlıca. Bismillah. Buraya bakalım. Şimdi e, ben her zaman ortadan başlıyorum. Beni bilen biliyor. Allah Allah. Bu kapı niye değişik? Bak kilitli kapı. Anahtar bulmalıyız. Bak çok merak ettim ha. Buranın kapısı değişik. Burada ne var acaba? Tamam, önce buraları araştıralım. Burada kilitli mübarek. Anahtarı bulursam direkt ortaya gideceğim. Bulduk bile. Allahu Ekber. Ne yapıyoruz oğlum ya? Kalpten gideceğiz ha sizin yüzünüzden. Oyun mu oynuyoruz? Aha bir kitap daha bulduk. Oo, burası da farklı bir oda. Çok değişik bir yer. Aynı zamanda da ürkünç yani. Bir şey çıkmadı. Şuradan bir şey çıkmasın. Çıkmadı. O zaman ilerleyelim. Bir anahtar daha bulduk. Güzel. Bir tane kilitli oda var. O zaman orayı ilk önce açalım. Sonra da aha bir kitap daha bulduk. Altı oldu. Bir şey yok. Önce bir bakalım ne olur ne olmaz. Çıkmadı bir şey. Hadi dolap. Senden bir şey gelir mi? Gelmedi. Aynen burasıydı bak. Açalım. Oğlum tuvalet ya. Dur yine bir şey çıkmazsa çıkmadı. E boşuna girdik. Ne anladım ben bu işten. Tamam. Ortaya son gireceğim. Dur dur. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ya abi biz kalpten gideceğiz ha. Ya bu ne kardeşim ya? Yeter ya. Çıktığı yere bak anasını satayım ya. Neyse Allah'tan bize bir tane kitap bırakmış. Teşekkür ederim. Geri zekalı işe yaramaz aptal herif. Aha tuvalet banyolar. Şöyle bir bakalım. Belki bir kitap mitap çıkar. Aha anahtar. Herhalde son kitap o e, değişik kapıdan çıkacak. Bismillah. Hissetmişiz zaten. Bak yavaş hareket etti. Ona çarptık çünkü. Belli oluyor hareket hızından.
Aynen aynen, son kitap da orada. Buralar boş. Abi ya, ya nasıl bir şeydir ya? Bunun bu arkamızdan çıkan hali farklı. Ee, oradaki çıkan hali farklı. Bu arada o uzun hali daha korkunç birader. Aha. Nasıl bir odadan bura? Ey, yine o tablo. Anahtar var. Anahtarı severim. Altın anahtar. Bir şey çıkmadı. Şunu alalım. Bak lütfen. Aynı şey olmasın. Teşekkür ederim. Kafana tüküreyim. Bismillah. Oğlum o tablo ne lan öyle? Ananı satayım. Oğlum. Bismillah. Şu an var ya bundan şey yapmıyorum ha. Lan bu ne? Kitabı aldık. Oğlum bu ne anasını satayım. Lan böyle bir şey gördüysen var ya. Abi çık. Çık çık, oyun bitiyor zaten, çık. Çık çık çık. Lanet olası odalar. Şimdi hepinize tüküreceğim. Köpek. Sana tükürmezsen olmaz. Köpek. Köpek sana bana az çektirmedi. Gidelim arkadaşlar. Bir kez daha diyorum, Allah senin belanı versin. Beni var ya çok korkuttu. Yazıyı okumuyorum bile. Arkadaşlar valla yani belki en korkunç bilmiyorum ama bana göre şu an belki de en korkuncu herhalde buydu. Herhalde ama. Ee, The Slender'ları bitirdik. Yani olur Slender'da The Slender bir, The Slender iki, The Slender üçü bitirdik arkadaşlar. Kanala abone olun, like atın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Benim için de harika bir şeydi. Bu seride bitirdiğim için çok mutluyum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.